Daha önce Ağustos ayında bir otelde yapmıştık toplantımızı. Baktık bir sonraki gün bazı haberlere otelin sahibi şu partili, bu partili. Ne bilelim biz otel sahibinin partisini araştıracak halimiz yok. Onun için bu pandemi koşullarında dedik şimdi git otelcinin partisini araştır. Bul. Bir sürü iş. Ofise çağırsam sizi çok kalabalıksınız. İyisi mi dedik. Ofisin önünde böyle bir toplantı yapalım. İnşallah çok yakın genel merkezimizde sizleri ağırlayacağız. Değerli arkadaşlarım, Boğaziçi Üniversitesi'nde öğrenciler rektör istifa etsin, biz atanmış rektör istemiyoruz, seçilmiş rektör istiyoruz deyince Sayın Erdoğan yürekleri yetse Cumhurbaşkanına da istifa diyecekler dedi. Cuma günü. Cumartesi, pazar bekledim. Acaba dedim muhalefet bir şey diyecek mi buna? Muhalefetten tık yok. Yani muhalefet ben onlarca yüreği yetmesi gerektiğini. Bu muhalefet yani meydan okuyamıyor. Benim yüreğim var, evet et istifanı diyemiyor. Çünkü bu iktidar bu muhalefetten, bu muhalefet bu iktidardan çok memnun. Toplumu ikiye kamplaştırmışlar. Karpuz gibi bölmüşler toplumu. Birisi bir kampta, birisi bir kampta. Herkes yerinden memnun. Ama biz memnun değiliz. Bu kamplaşmadan, bu kutuplaşmadan memnun değiliz. Üçüncü bir yol sunuyoruz insanların önüne. Bakın Sayın Erdoğan neden istifa etmeli? 2,5 sene önce birlikte yarıştık. Seçmene bir söz verdi Erdoğan. Ben de sözler verdim. O da diğer adaylarda. Seçmene söz vermek şu demektir. Seçmenle bir sözleşme yapmak demek. Sen bana oyunu ver. Bak ben de sana karşılığında bunları yapacağım demektir. Vaatte bulunmak. Bakalım. Süresinin yarısı dolmuş. Yani 5 yıllığına seçilmiş, 2,5 yıl geçmiş. Bir anda 24 Haziran 2018 gününe gelelim. Dolar 4.68.
O günlerde Erdoğan diyordu ki bu kardeşinizi seçin. Bak o dolarla faizle nasıl mücadele et gerçekten. Dolar 4.60'dı seçime girerken bugün dolar 7 lira, hatta 8,5'u gördü. Ha bir faydası oldu damadın deyince %20 dolar. Erdoğan da istifa etse bir 20 de orada düşer eminim. 2. Faizi yok edeceğim dedi. Faiz bütün kötülüklerin anasıdır dedi. Faizler bugün 17-20, hatta 24'ü gördü. Bugün dünyada faiz sıfır, hatta eksi. Japonya'da, ABD'de bankalar katlarına kasa yaptırdılar, kasa. Paralarını Merkez Bankası'na yatırmamak için eksi faiz var çünkü. Yani 1000 dolar yatırıyorsun, yılın sonunda 980 dolar geri alıyorsun. Onun için Merkez Bankası'na parayı yatırmamak için bankalar kasa yaptırdılar kendilerine. Biz hala 17-25'teyiz. Demek ki faizle de mücadele edememiş. Temmuz 2018 çalışan sayısı 29 milyon 265 bin Türkiye. 27 milyon 447 bin. 2 milyon azalmış. Hatta söylemeyen TÜİK'e göre böyle. Bile bu kadar saklayabiliyor. Ancak bu kadar yalan söyleyebiliyor. Yani Erdoğan'la seçimin çalışan sayısı bugün 2 milyon az. İstihdam oranı 8,2'ymiş. Merkez Bankası rezervleri 24 Haziran 18'de Merkez Bankası rezervimiz 80 milyar dolar. Bugün eksi 50 milyar dolar. 130 milyar dolar azalmış. Erdoğan'a soruyorum. 130 milyar dövizi, dolar dövizi ne yaptın? Kime sattın? Bunu neden açıklamıyorsun diyorum. İşte bu gerekçelerle istifa etmelisin diyorum. Yine kampanyamızda ben bir yerde miting yapıyorum, o bir yerde miting yapıyor. 3Y ile mücadele edeceğim dedi. Yolsuzluk, yoksulluk, yasaklar. Ne oldu? Yani Türkiye'de yolsuzluk bitti mi? Yoksulluk bitti mi? Yasaklar kalktı mı? Hiçbiri olmadı. Hatta 3Y katmerlendi, 4Y oldu, bir de yüzsüzlük eklendi buna.
İşsizlik. 2018 Haziran'ında işsizlik 10,2. Gene TÜİK. Gene yalan söyleyen TÜİK'in rakamları bunlar. O bile bu kadar söyleyebiliyor. Bugün 12,7. Gerçeği ise ne biliyor musunuz? Gerçeği genel işsizlik %23, genç işsizlik %25, üniversite mezunlarında işsizlik %40'tır arkadaşlar. Hane halkı borcu 2018 Haziran'ında 575 milyar TL. Eylül 2020'de en son bu rakamı vermişler. 790 milyar TL. Hane halkı borcu 2,5 yılda %38 artmış. Onun için istifa etmelisin Sayın Erdoğan. Yumurta. Cumhurbaşkanlığı seçimleri döneminde 36 kuruş yumurta, bugün yumurta 1 lira. Onun için istifa etmelisin. Elektrik 0,46'dan 0,76'ya, yani 2,5 yılda elektrik %70 oranında pahalanmış. Ayçiçek yağı Haziran 2018 5,3 TL litresi, Ocak 2021 11,9 TL. %125 artmış ayçiçeği. Ayrıca meydanlarda ben de söz verdim, Erdoğan da söz verdi. Kamu görevlilerine 3600 ek göstergeyi verecektin. Ne oldu 2,5 yılda? <clears throat> Cemevlerine hukuki statü verecektin. Ne oldu? Görevinin yarısı bitti. Yarıyı geçtin. Bunların hiçbirini yapamadın. Hiçbir sözünü tutamadın. Yani görev sürenden yarıyı devirdiğine göre yapabilecek, çözebilecek gibi de durmuyorsun. Sürekli sorumlu değiştiriyorsun. Sürekli bahane üretiyorsun. Dış güçler, muhalefet, teröristler deyip duruyorsun. Yazamayan bir basın ilan ettin. Konuşamayan üniversite, itiraz edemeyen sivil toplum, alternatif olmayan, çözüm üretemeyen bir muhalefet. Türkiye'nin kaderi bu olamaz. Türkiye sahipsiz değildir. Çözüm vardır, umut vardır. Büyük sorunlar köhnemiş yöntemlerle çözülemez. Biz Türkiye'ye bir fırsat, bir çıkış yolu, bir seçenek olacağız. Özgür bir Türkiye yaratacağız. Özgür bir Türkiye. Rahmetli Demirel'in tanımıyla konuşan bir Türkiye. Ve bu ülkede adaleti tesis edeceğiz. Ve bu ülkenin gençlerini teknolojiyle tanıştıracağız. Vicdan olacak her yaptığımız işte. Önce vicdan. Üretim olacak, üretim ve refahı tabana yayacağız.
İktidara bunu söyledik. Şimdi gelelim muhalefete. Parti içindeki demokrasiyi yok edip ülkeye demokrasi vaat edersen kimse sana inanmaz. Kendi partisinin evlatlarını kucaklayamayanlar bütün toplumu kucaklayamaz. Atatürk'ün isminin ve izinin silindiği AKP iktidarında Atatürk diyemeyen CHP'li yöneticilerin de olması içimizi kan ağlatmaktadır. Özgüveni olmayan, iddiası olmayan, kendi gücüne ve potansiyeline güvenmeyip dostlarına ve bel bağlayan tek ana muhalefet partisi CHP'dir. 18 yıldır ülkeyi yöneten, ülkeyi bir uçurumun kenarına getiren Erdoğan'ın yürekleri yetse beni de istifaya davet ederler sözüne yürekleri yetmediği için, diyemedikleri için bu muhalefette istifa etmelidir. Hem erken seçim deyip hem de yüreklice istifa et diyemiyorsan o koltukta neden oturuyorsun? Birbirine benziyor bunlar. Biri çıkıyor, yerli ve milli muhalefeti de biz kuracağız diyor. Sen kimsin de muhalefet kuruyorsun? Diktatör müsün sen? Öbürü de çıkıyor, saraydan para alanlar var. Kim alıyor saraydan para? Kim olduğunu söylemiyor. Birbirlerini koruyorlar. El altından görüşme budur işte. İkisi de birbirinden beter. Biri merkezde iktidar, biri belediyelerde iktidar. <clears throat> Yani biri muhalefet falan değil, o da iktidar. Mutlu bir azınlık var Türkiye'de. Bu iktidardan da, bu muhalefetten de bu ülkeye hayır gelmez. Biz bu düzeni değiştireceğiz. Geldiğimiz noktada Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi kendi değerlerinden, köklerinden, ilkelerinden uzaklaşmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi ideolojik savrulmalar yaşamaktadır. Partinin yöneticileriyle seçmeni, tabanı, üyeleri arasında derin bir uçurum oluşmuştur. Cefasını çekenler başka, sefasını sürenler başka kişilerdir. Bugün bir yol ayrımında olduğumu biliyorum. 1979 senesinde ara seçimlerde duvara CHP kara olan Ecevit yazan birisi olarak henüz bıyıklarım terlememişti. 42 yılın sonunda kafamda siyah saç kalmaya durumundayım. Bu 42 yıl içinde her kademede görev yaptım. Ve hala Atatürkçüyüm, hala Cumhuriyetçiyim, hala kurucu değerlere sımsıkı bağlıyım. Partiyi yönetenler partinin evlatlarına iftira atarken ömrüm CHP zihniyetiyle mücadele etmekle geçti diyenlerle kol kola girmiştir.
Bir yandan partiyi yönetenler partinin evlatlarına iftira atarken öbür yandan CHP ile ömrü boyunca mücadele etmiş insanlarla kol kola görüntüler vermişlerdir. Ortada ilke yoktur, değer yoktur, duruş yoktur, liyakat yoktur, emeğe saygı yoktur. Atatürk'ün emaneti kalmamıştır. Ortada bir tabela vardır sadece. Şimdi kimlerle yolumu ayırıyorum? Bir, Amerika Birleşik Devletleri'nden demokrasi dilenenlerle yolumu ayırıyorum. Atatürk'e kefere diyenleri yönetici yapanlarla yolumu ayırıyorum. Mustafa Kemal deyip Mustafa Kemal Atatürk diyemeyenlerle yolumu ayırıyorum. Ben askeri değilim, yoldaşıyım diyenlerle yolumu ayırıyorum. Sen kimsin de yoldaşı oluyorsun? Anafartalarda, Conkbayırı'nda, Dumlupınar'da var mıydın da yoldaşısın? İsmet Paşa yoldaşıdır, sen askerisin. Bu kadar basit. Grup başkan vekilliği seçimini bile kaldırıp atamaya getiren bu yönetimle, bu arkadaşlarla yollarımı ayırıyorum. CHP aday yapmayınca başka partiden gidip aday olup bugün CHP'yi yönetenlerle yolumu ayırıyorum. 50 yıl CHP'ye küfredip bugün sahte CHP'li olanlarla yolumu ayırıyorum. Geçmişte CHP aleyhine miting düzenleyip bugün CHP'de yönetici olanlarla yolumu ayırıyorum. FETÖ'cüleri, Sorosçuları koruyanlarla yolumu ayırıyorum. Ne işimiz var Libya'da deyip mavi vatanı kavrayamayanlarla yolumu ayırıyorum. Türkiye maalesef Azerbaycan'a yardım etti diyenlerle yolumu ayırıyorum. Bu yönetimin değersizleştirdiği ilkeleri yaşatmak için bu arkadaşlardan ayrılıyorum. Kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a gitmeden önce İstanbul'u terk etti. İstanbul işgal altındaydı. İşgali kurtarmak için İstanbul'u terk etti. İstanbul, ruhu, gönlü İstanbul'daydı. Ama İstanbul işgal edilince işgalden kurtarmak için Samsun'a gitti. Ankara'dan İstanbul'u kurtardı. Ben de bu işgal altında olan Atatürk'ün emanetini işgalden kurtarmak için terk ediyorum.
Yeni bir yola çıkıyoruz. Hedefimiz 50+1. Üçüncü bir seçenek. Özgüveni yüksek, Türkiye'ye 50+1'i getirecek olan 83 milyona girin kolumuza diyorum. Kibirsiz, sahici, saf, duru, mütevazi, şeffaf, hesap veren ve hesap soran bir siyaseti birlikte kuracağız. Umut olacağız Türkiye'ye, moral olacağız, çıkış yolu olacağız. Tek adam partisi değil, ortak aklın partisi olacağız. Türkiye sahipsiz değildir, memleketimize sahip çıkacağız. Hepinize katılımınız için çok teşekkür ederim. Sorularınızı alayım. Buyurun.
Muharrem Bey, reel politikte sonuçta muhalefetle bir ittifak arayışı içerisinde ifade ettiğiniz %51'i kurmak mümkün değil. Niyet olarak iyi niyetli olsanız da bu muhalefeti bölmek olarak yorumlanan ayrılık kararınız ve yeni bir parti kurma kararınız reel politik olarak nasıl bir karşılığı var? Bu konuda ne düşünüyorsunuz? İktidara bir şekilde hizmet etmiyor mu?
Biz asla bunu diyenler önümüzdeki günlerde performansımızı görünce utanacaklar bunu söylediklerine. Biz sandığa milleti tıpış tıpış getirmeyeceğiz. Biz milleti sandığa koşa koşa getireceğiz. Bakın asla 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 olmayacak bir şeyi söyleyeyim mi size? Bunu söyleyenler yalancıdır. Bizim asla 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 işimiz olmayacak tek bir yer var. O da Cumhur İttifakı'dır. Bu kadar basit. Onun için biz 50+1'i alacağız. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Bu ülkeyi yöneteceğiz. Bu ülkeyi barıştıracağız. Bu ülkeyi büyüteceğiz. Yani insanları korkutacaksın. Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren insanların yarısı Allah kahretsin başka şans yok deyip oy veriyor. Sonra da bunu bildikleri için bunu bak muhalefeti bölüyor. Yalan söylüyorsunuz. Bölme mölme yok. Bölme parlamenter sistemde. Bu sistemde bölme olmaz. Matematik bilen herkes bunu bilir. İnsanları korkutarak tutmaya çalışıyorlar. Bak diyor bölmüyorum kardeşim. Bölmek için Cumhur İttifakı'nın yanına gitmek lazım. Oraya gitmediğimize göre ne bölmesiymiş bu? Allah kahretsin başka verecek yer yok. Onun için gidip CHP'ye oy veriyorum diyen insanlara bir seçenek sunuyoruz biz. Seçenek. Bölme falan yok. Türkiye'yi bu iktidardan da bu muhalefetten de kurtaracağız.
Sayın İnce, partinin ismi ve ne zaman parti kuruluşuna ilişkin sürecin başlayacağını
Çok kısa sürede sizleri bir sonraki toplantımızı genel merkezimizde, parti meclisi salonumuzda yapacağız. İsim, logo hepsi hazır. Hepsi hazır ama onu ayaküstü açıklamamı beklemezsin herhalde. Yani sosyal medya hesaplarından tutun, patent işlemlerine kadar her şey tamamdır. Ama onu biraz daha böyle tabii bize yakışır bir şekilde açıklamamız lazım.
Ben bir yol ayrımına gidiyoruz dediniz. CHP'den istifa ettiniz mi? Etmediyseniz ne zaman edeceksiniz?
Bugün edeceğim. Şimdi hemen teknolojiyi kullanarak biraz sonra E-Devlet'ten istifa edeceğim. Bir de tabii sadece o olmaz. 42 yıllık bir emek sonucunda sadece öyle iki tuşa basarak bu iş olmaz. Bunun bir gerekçesini de hafta içinde yazılı olarak göndereceğim. Gazetecisiniz değil mi?
Evet, öyle.
Yani vatandaşlar sonra sorarlar da buyurun.
Sayın zaten sizleri tanıtmadık. Avrasya Televizyonu'nda parlamento muhabiriydim ben.
Maske olunca.
Evet. Daha sonra iş bulamadık ve Beyaz TV'ye iş bulduk.
Evet.
Ancak mecliste size soru sorduğum zaman bana aynen şu karşılığı vermiştiniz. O gün çok üzülmüştüm ben. Ben Beyaz TV'nin adamlarıyla konuşmam demiştiniz. Budur.
Evet.
Şimdi şöyle bir durum yaşadık biz burada. Bizim mikrofonumuz konulmak istendiği yerden alındı ve arka tarafa konuldu. Ya bunun sebebi nedir?
Ben bilmiyorum. Ben geldiğimde ben hiç muhatabı ben değilim.
Sıkıntı olan bunu merak ediyorum.
Çünkü gördünüz, gözünüzün önünde oldu. Arkadaşlar biri geliyor, öbürü gidiyor. Muhatabı ben değilim bu sorunun. Başka? Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa eden milletvekilleri HDP ile yakınlaşmaya ittifaka tepki gösterdiler. Sizin kuracağınız partinin HDP'ye bakış açısı nasıl olacak?
Biz 83 milyonu kucaklayan bir parti olacağız. İlkeleri olan, duruşu olan, omurgası olan, beli plastikten yapılmayan, millete doğruları söyleyen, herkesi kucaklayan ama ilkelerinden asla taviz vermeyen, yani biz şöyle bir parti olacağız. Yani biz görüşürsek birileriyle, kiminle görüşürsek, hangi siyasi partiyle görüşürsek hepsine eşit mesafede davranacağız. Basın toplantısı yaparken biriyle yapıp öbürüyle kaçmayacağız. Anlatabildim mi? Kaçmayacağız. Ya yapmayacağız ya görüşmeyeceğiz. Görüşürsek de milletin önünde olacak her şey. Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde şu anda görüştüğünüz milletvekilleri var mı? Zira 3 Milletvekili istifasının ardından yeni istifaların da gelebileceği belirtiliyor. Bu konuya ilişkin
Evet, istifa eden 3 milletvekili arkadaşımız Memleket Hareketi'ne katılmışlardır. Partileşme sürecinde katkıları sürüyor arkadaşlarımızın da. Şu anda partinin adını kurmadan İyi Parti'den sonra gruptaki en çok milletvekili olan siyasi parti biz olacağız. Bu başlangıç. Buyurun.
Başka istifalar bekliyor musunuz?
Zaman içinde zamana bırakalım bunu, olur mu? Bunu zamana bırakalım. Evet.
Efendim, sizin hareketinizde yanınızda yer alan emekli SAT Komandosu Ali Türkşen'in de kuracağınız partide yer almayacağı yönünde basında haberler çıktı. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi bunu nereden uydurdunuz bilmiyorum. Ben kendisiyle dün akşam Zoom üzerinden logo ile ilgili bir şeyimiz vardı. Kendisiyle herhalde bir buçuk saat falan sohbet ettim. Daha dün. Logomuzu tartıştık Ali Bey'le. Yeterli midir size? Buyurun.
2018 yılındaki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi Teşkilatı'yla, Cumhuriyet Halk Partisi tüm organlarıyla büyük bir kampanya sonucunda seçimi kaybettiniz.
Evet.
Şimdi az önce siz de belirttiniz, 2,5 yıllık bir süre var yeni Cumhurbaşkanlığı seçimi için. Bu kadar kısa sürede daha henüz kurulmamış bir partiyle %50 artı birlik hedefi ne kadar gerçekçi?
Çok gerçekçidir. Türkiye tarihine, dünyaya da baktığınızda bu mümkündür. Yani 3 ay içinde olmayacak her seçimde bu mümkündür. Bunu başaracağız, bunu göreceksiniz. Bakın hep şöyle olmuştur. Siyasi partilerin geçmişine baktığınızda Demokrat Parti'de öyle olmuştur, Anavatan Partisi'nde öyle olmuştur, AKP'de öyle olmuştur. Başka ülkelere de baktığınızda yeter ki ilkeli duruşu olan, omurgası olan, yenilikçi, özgürlükçü ve birlikte siyaset yapacağım arkadaşlarımın da hepsi elini taşın altına soktular. Büyük çoğunluğu daha önce siyaset yapmamış ama siyasette tecrübeli arkadaşlarımız da var. Önümüzdeki çok kısa bir süre içerisinde en az 60 ilde örgütleneceğiz. Çok kısa süre içerisinde. Yani bu yaz ortasında 60 ilde örgütleneceğiz.
Efendim, bu sorunun devam niteliğinde yine reel politik ve aritmetik açısından bakınca Erdoğan karşısındaki adayın %51 alabilmesi bakımından muhalefetin sizin dışınızda hiç aday göstermemesi gerekiyor. Muhalefet partilerinin böyle bir şeyi nasıl kabul edeceğini düşünüyorsunuz?
Bakın yine bir matematik sorunu var burada. Bir tek adayla yarışmak katılımı düşürür.
Bakın 14 parti bir araya geldi. 14 parti bir araya geldi. Sayın Ekmeleddin İhsanoğlu'nu aday gösterdi. Seçimlere katılım yüzde kaç oldu? Yüzde 74. Peki Muharrem İnce CHP'nin adayı. Meral Akşener İYİ Parti'nin adayı. Selahattin Demirtaş HDP'nin adayı. Temel Karamollaoğlu Saadet Partisi'nin adayı. Birden çok aday olduğunda katılım kaç oldu? Yüzde 84. 10 puan arttı. Dolayısıyla birinci turda herkes adayını çıkarmalıdır, yarışmalıdır. Ama bak milletin huzurunda söz veriyorum. Eğer CHP'nin adayı, İYİ Parti'nin adayı, Erdoğan karşısındaki herhangi bir aday en yüksek oyu alırsa ikinci turda onu destekleriz. Ne var ki bunda? Ne var ki bunda? Yani bölüyor diyenler korkuyorlar onun için. Neden korkuyorlar? Tahtları sallanacak diye, koltukları sallanacak diye. Bölme bölme yok kardeşim. Gel yarışalım hep birlikte. Hazine parası senin olsun. Binalar senin olsun. Biz kendi emeğimizle, gücümüzle çalışacağız, uğraşacağız. İkinci tura Erdoğan karşısında sen kalırsan seni de destekleyeceğiz. Bu kadar basit. Ne bölmesiymiş? Son soru.
Efendim, peki Cumhur İttifakı'nda asla yer almayacağını söylediniz. Millet İttifakı'nı
Biz bakın siyasete şöyle başlanmaz. Siyasete dostlarımızla iktidar olacağız diye başlanmaz. Siyasete başlarken ben tek başıma 50+1'i alacağım. Bu parti bunun için kurulur. Parti böyle yola çıkar. Ama seçime yakın görürsün. Külahını koyarsın önüne, düşünürsün. Bakarsın ki olmuyor. O zaman ittifak kurarsın. İttifaklar bugünün işi değildir. İttifaklar seçim sattı mahallinin işidir. Biz Cumhur İttifakı'nı asla desteklemeyeceğiz. Gerisini zaman gösterir. Çok teşekkür ederim bilginiz için. Size bir şey ikram edemedik, kusura bakmayın.